Trabzonspor'un Galatasaray'la oynayacağı dev derbi öncesinde gözler Bordo Mavililerin genç yıldız adayı Christ Oulai'ye çevrildi. Kısa sürede Avrupa'nın on büyük ligi ve Süper Lig'de hem savunma hem de hücum istatistiklerinde zirveyi zorlayan on dokuz yaşındaki futbolcuyu onu keşfeden Bastia Scout'u PierrePaulAntonetti anlattı. J M G Futbol Akademisi'nde yetişen Oulai'yi Fas'ta düzenlenen bir turnuvada keşfettiğini söyleyen Antonetti, onu izlerken lider bir futbolcu gördüm. Sahada çok fazla profili aynı anda sergileyen, prese agresif biçimde katılan, oyunun içinde olmaktan korkmayan ve pas tercihleriyle sürekli risk alan bir oyuncuydu. Henüz on yedi bile olmamış bir futbolcu için çok etkileyici bir görüntüydü dedi. Oulai'nin baskı altında topu çıkarma konusunda üst düzey bir yeteneği olduğunu dile getiren Antonetti, ilk dokunuşları mükemmel. Ayrıca yüksek tempoda efor kapasitesini geliştirmesi gerekiyor. Ayrıca hangi bölgelerde risk alıp hangilerinde almaması gerektiğini daha iyi değerlendirmeli. Hedefi İngiltere'de oynamak. Kapasitesini gerçekleştirirse önümüzdeki yıllarda onu Avrupa'nın en prestijli turnuvalarında izleriz diye konuştu. Oulai'yi bir güneş ışığına benzeten Antonetti, neşeli, enerjik, biraz şakacı ama aynı zamanda karakteriyle takım arkadaşlarının saygısını kazanan biri. Trabzonspor onu transfer ederek çok büyük bir iş başardı. Aynı dönemde ona Leicester City, Nice, Rennes, Lorient ve Strasbourg gibi takımlar ilgi gösteriyordu. Ama Christ'i ikna eden proje Trabzonspor'dan geldi sözlerini kullandı. Bu sezon Süper Lig'de çıktığı dört maçta bir gol atan ve iki asist yapan Oulai, aynı zamanda Süper Lig'de maç başına en çok kilit pas atan üçüncü oyuncu konumunda.